Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün evimizi düzenliyoruz. Bu kutuda eşyalar var gördüğünüz gibi. Şimdi bunları alıp hemen üst kata biz bir çıkıp yerleştirelim. <laughs> Evet, şimdi kutumuz burada. Şöyle bir çanta var. İçinde pembe bir çanta varmış. Çok tatlı. Şöyle ayakkabı var. Ayakkabıları buraya koyalım. Hatta dur, bu bir yere gidiş olsun. Mesela bu burada dursun. <coughs> Orada mesela bu pembe diyelim, pembe ödevim var veya bir yere gidiyorsun. Onlar için durmuş olur. Vay canına, bunu buldum arkadaşlar. Evet, sonra bu varmış. Çok tatlı bir elbise. Vay canına, bu tam benlik. <coughs> Böyle bir elbise var. Şimdi bunu giysem. Dur bir dakika. Hmm. Eh, heh, çok şükür çıktı. Hava çok sıcak. Yani hava çok sıcak. Öf. Heh. Ondan bence sadece bu bile insanı ısıtıyor. Heh. Bu elbiseyi ben başka gün giyeyim. Vay canına, çok mor. Ve çok güzel. Bu da aynı şekilde. Sığmayan elbiselerimi buraya koyacağım. Şu kırmızılığa bakar mısın? Ne oluyor? Belden tuttuğumda böyle oluyor. Vay canına, neyse. <laughs> Şimdi bu elbisemiz var. Bu da aynı mı? Bu değil. Düzeldi mi? Yok, düzelmemiş. Neyse. Böyle bir şey var. <laughs> Ne alaka? <laughs> Sonra bir tane hırka varmış. Bunu giyeyim bari. Oo, bu çok terletir insanı. Pufuduk pufuduk. Bir de ha, öyle ceket gibi. Aynı elbiseden iki tane <laughs> olması. Yani buna benzer kahverengi var bir de.
Sonra bir tane kalem. Hatta bazıları böyle değişik kutu olsun diyecektim. Bakar mısın çıkanda? Şimdi bir kutuda bence okul şeyleri olsun. Mesela okulda bunları kullanırsın. Mesela şu, bu içinde içecek var mı? Yokmuş. Yine de koyalım. Bu siyah ayakkabı, bu tatlı ayakkabı, bu pembiş <laughs> ayna yine. Hem yine pembiş reyonuna konuşamadım. Bu ikisini koyabiliriz Barbie şeyi. Heh. Bebek arabası. Şimdi şunu, şöyle bir elbise var. Sonra bu pofuduk. Aynı. What? Oh iyi bari bir tane çanta çıktı içlerinden. Sonra minik bir poşet. Dursun şurada. Ee, şey konuşamadım. Bunlar mutfak için. Şu mutfak kolisi olsun bari. Goli. Şu tokaya bakar mısınız arkadaşlar? Şu şunun altı. <laughs> Şapka. Hmm, içecek. Şu kolye çok tatlı. Bir de bu. Aynı elbise. Aynı. <laughs> Galiba benim aynı elbiselerden kırk tane vardır. Çok tatlı. Hmm. Evim benim ya. Çok tatlı küpe. Şimdi dışarı çıkacağım. O zaman hazırlanırım. Bence küpeleri buraya koyalım. Mesela kolyeleri de buraya. Şöyle alayım ben sizi. Bu kolye olarak sayılmıyor yalnız. Hapım. <laughs> Oo. Aa, şu kolyeye bakar mısınız? Şapka. Hop. Bazıları sığmayacak gibi gözüküyor. Bu anahtar işime yaramaz benim. Kope. Kope.
Küpe. Küpe. Bu ne be? Hmm, belki işime yarar. Bunun kıyafeti gel. Şimdi bundan bence iki tane olanları bir paket po poket paketi koyalım. Şimdi bu elbiseden iki tane var. Sonra bundan iki tane var. Şundan iki tane var. Hmm, bakayım başka. Şuradan iki tane. Hah, bundan iki tane var. İki tane olanları buraya koyalım bence arkadaşlar. Buradan. Bu daha hiç gelmedi. Bunu oturma odasına koyayım. Evet, aynı. Bu da işimi görmez. Bu kolyeden var. Buna gerek yok. Ya bu ayakkabı. Oh geldi. Çanta. Küpe. Bin tane küpem var ya. Hah, banyo için çıktı bir tane bari. Oo, tatlış gözüküyor. Bunu bir gün takarım. Aynı. İşime yaramaz. Güzel. Of, süper güzel. Bundan var benim. Bundan daha yeni oldu. Hmm. Evet. Bu da şimdi üçe çıktı. Eh bunun pan bunun şeyi vardı, tişörtü. Üstümde. Daha demin ben ne aldım buraya gitti. Hah, okul kıyafeti iyi denk gelmiş. Ay. <laughs> Üç o. İki. Pijama. <laughs> Sonra böyle bir kıyafet. Bundan var benim. Sağ ol. Bunun odası geçti. Bunun için de sağ ol. Aa, ama bu tatlı işte. Hmm, yok. O da olur. Yani bazı fazla olan elbiseleri buraya koyalım diyorum. Ha, Barbie kopyası. Aa. Oha. İyi bari bundan daha çıkmadı. Hadi bu da kalsın ya. Acıdım. Bundan daha hiç çıkmadı. Buraya koyalım.
Gerek yok. Yani benim bir tane okul formam varken bunu niye çöpe atayım? <laughs> Sağ ol. Ha, yerim ben seni. Kaç tane çıkacak acaba ondan? Oh iyi bari ceket falan. Bu çok pufuduk. Yok sağ ol. Bu çok süs. İyi bari bir tane de bu var. Kaç tane çıktı bundan be? Bu renklisi kalsın. Şu. Bundan var. <laughs> Yan yana denk geldiler. Bundan sağ ol. La havle, la havle. Bu hırkadan. Oh iyi bari bu çıkmamıştı. Bu. Aa. Aa. Sağ ol. Sağ ol. Oha. Oha. Şöyle etek. Kaç tane eteğim var kız? Hayır ben bir kompiyosunu yapamam. Kompiyos. Kompiyos. Et paracıklar vursun burada. Vursun. Dur. Yüzük takılar bölümüne. Gofret. <sighs> Toka. İçecek sağ ol. Şimdi burasıdır bilemiyorum. Vay canına. Artık benim kraliçe. Buranın kraliçesi benim. <laughs> İyi bari. Yok sağ ol. Hmm, bence ben bir özel kutu şeyi de hazırlamalıyım ya. O da bu olsun. Dudak nemlendiricisi. Aa bu kutu makyaj kutum olsun. Kaç tane çıkacak acaba bundan? Merak ediyorum. En az bin tane. Beni sakinleştirir diye. Bıcı bıcı sağ ol. Bundan çıktı mı çıktı. Hiç çıkmadı. Şöyle koyalım. Oo ay canına çok güzel. Bundan galiba çıktı. Bundan çıkmadı. Pembe. Dondurma var bunu. Evet mini bir çanta. Aynısı. İçecek. Ana. Hmm.
Tamam. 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 Evet, hemen. Makyaj mesela diyelim oraya gittim, onu giyelim. Eh yarabbi çok şükür dursun. İçecek içerim orada. <laughs> Ya. Ya bundan kaç tane daha çıkacak acaba? Bin tane kıyafetim var. Bin tane şeyim var. Oh iyi var, ben bir var bir şey nereden geldi? Oo, ikinci yüzük ha. Heh. Ay. Bundan galiba en az bin tane çıkar. Ya. Miyav diyor değil mi arkadaşlar? Yoksa ben mi yanlış duyuyorum? Onun gibi diyor. Yani öyle demese de benziyor. Sağ ol. İşte çok güzel. Bunlar gerçek inci bir de. Bunlar benim fazladan eşyalar kutusu olsun. Hatta durun, bence ben şu güzel elbiselerimi bu kutuda saklayayım. Buraya sığmayanları mantıklı. Tamam. Acaba daha kaç tane çıkacak? Çıkarsa artık hepsini reddedeceğim. Red, red. Bunu reddedebilirim zaten. Daha kaç tane red gelecek? Oh iyi bari bileklik çıktı. Hepsini reddedeceğim derken bunları reddetmemem. Mesela şimdi arkadaşlar bu özel değil. Bu kalsın. Ama bakın şu ayakkabı mesela. Çok nadir bulunuyor bunlar. Bu çizik bile beni mahveder. What? Bunlar kalsın. Şimdi bundan iki tane var değil mi? <coughs> Ay, öksürük geldi. İkisini de kapatalım. Oh çok şükür. Makyaj kutum. Şimdi başta ben ne yapalım biliyor musun? Şimdi şu bütün arkaları alayım. Buraya koyayım.
Heh. Dur mesela şimdi. Oy. Özel değil mi? Değil. Yani bu nadir bulunur. Ha, artık çok nadir çıktı. Of. Ay. Uh. Ha. Yani iyi bari nadir nadirsizleri de varmış. Bunların kalanın hepsi nadir. Of, bunlardan bin tane var şimdi. Özel şeyler kutumu buraya koyayım. Evet. Sonunda bitti. Kıyafet odam. <laughs> İyi bari şimdilik bunu giyeyim, dışarı çıkacağım birazdan. Şimdi bakalım burada üst vardı. Heh, şu. Tamamdır. Kombinim hazır. Bak. Dur bakalım toka da takalım. Hmm, kolye taksam mı? Zaten varmış. Bu fazla süslü oldu. Heh. Tamamdır. Aa, paracıklar. Unutuyordum sizi. Eve biraz yiyecek alacağım. Evet, baksanıza dolapta bir şey bile yok. Hemen çıkalım. <laughs> Şimdi gidelim bakalım neresi olsun. Ay bayağı bir yoruldum. Ay marketi geçtim. Tamamdır. Bana daha fazla kıyafet gerek yok. Şimdi hemen gelelim şöyle. Merhabalar. Şöyle almak için sepet. Heh. Tamamdır. Size emanet etsem olur mu? Tabii ki de. İyi bari iyi çıktı bunlar. Bir tane şöyle şunlardan alalım. Heh, un lazım olur. Belki şöyle un alalım bir iki tane. İki paket bundan alalım. Bir, bir paket şundan.
Bir paket mayonez. Şöyle dökmemeye çalış. Hepsi de dökülüyor. Bu ne be? Tamam. Hmm, buna tohum dikerim ben. Yanına suyu. Mesela çiçek, çilek, çiçek. Neyse biraz patlıcan alalım. İki tane. Şöyle iki, üç tane salatalık. Şundan. Havuç da bayağı zenginmiş burada. He. Bir tane muz, bir tane elma, bir tane pırasa mı ne? Ay. Burası ekmek alayım eve. Ah, ekmek düştü. Al buraya koyalım hanımefendi. Oh. Maalesef ekmeği. Ah, oldu, sağ olun. Ne demek, bu bizim görevimiz değil. Armutlu tatlı hiç denemedim. Hı, indirim varmış bunlarda. Tamam, balık alayım bari iki tane. Hah. Şöyle şundan alalım. Ay ne oldu? Bir şey oldu ama. Ne? Ay bol. Çok güzel olur. İçecek kısmına gelirsek süt. Şunu alalım. Kim? Merhaba. Ha, tamamdır. Sonra alışverişimi tamamladım. Evet. Pırçıklarınız burada. Tamam, bakalım kaç lira tuttu? iki lira tuttu bu. Tamam. yirmi dört. Evet. Bazılarını böyle geçebilir miyim? Tabii ki de, çünkü bazıları indirimde. Ay. Şöyle geçeyim şunları. otuz iki.
Evet. Tamam. Evet, kalanları bir alana bir bedavaymış. Yani kalanları bedava. Bunlardan şu spagettiyi geçelim. Şunu geçelim. Salatalık geçmedik. Geçmek zorundayız. Tamamdır. Lütfen yüz dolar. Ne yüz dolar? İşte buyurun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bizi tercih ettiğiniz için. Nasıl siz sağ olun. Ay. Evet, eve gitme vakti. Hatta bunları ben sonra yerleştiririm. Biraz geziye çık çıkayım. Hop. Tamamdır. Şöyle şunları şuraya bırakayım. Yanıma şu kadar para. Neyse para. Bu kadar alayım sanırsam. Şöyle şuraya koyalım. Tamamdır. Çıkalım. Evet. Diğer dünyaya geçiş yapacağım. Pınk. Evet. Bismillah. Merhabalar. Hoş geldiniz efendim. Hmm, demek buralar ha? Vay canına, bir anahtar. Anahtarı galiba bu kutuya koyacağız. Vay canına, şu gözlere bakar mısın? Hmm, biraz karışık gibi. Evet, benim poşete ihtiyacım var. Ben geliyorum. Evet. İki dakika buraya gireyim. Eşyalara bile bakmayayım bence. Çünkü hepsinden aldım. Böyle haydi bismillah. Heh, tamamdır. Bir çık bir gir, bir çık bir gir, bir çık bir gir. Heh, tamamdır. Hmm, bu bana uygun. Bu da. Sadece pembe alayım şimdi, çok param gitmesin. Vay canına, şu yüzüğe bakar mısınız? Ben şu küpelere ne demeli? Ah, biraz hastayım galiba. Neyse. İyi bari bazıları bir dava. Bir dava. Acaba aradığım şey burada mı?
Evet, küpe. Aradığım küpe buradaymış. Ay. Aradığım küpe işte burada. Bir de onu şu Part ikide görüşürüz.